Evet dostlarım, videoma hoş geldiniz. Bugün ben şu an nereye gidiyorum? Diğer videomda bahsetmiştim. Kore modasının kalbinin attığı Ewha Women University Fashion Street'e gidiyoruz.
Oh, everybody call me, you call me. 사랑이라는 이름으로 call me, you call me. 너의 사랑을 말해줄래. 눈물이 나도 가슴 아파도 사랑을 향해서 가는 For my heart.
Burada bir tane Ewha Kadın Üniversitesi var. O üniversitenin olduğu yerde de bir sokak var. Bu sokakta duyduğuma göre çok güzel kıyafetler varmış. Ve çok ucuzmuş. Gerçekten öyle mi? Gidip göreceğiz şimdi sizlerle. Ben şu an yurttan yeni çıktım. Otobüs kalkacak bir 10 dakika içinde, ona yetişmeye çalışıyorum. Görüşelim. Orada görüşürüz. İnşallah şu sonunda gerçekten Kore modası parçalarını bulabiliriz diye ümit ediyorum. Çünkü geldiğimden beri gerçekten hem parçalar o kadar güzel değil, hem aşırı pahalılar da. Bakalım. Gidince göreceğiz. Bay bay. Evet arkadaşlar. Otobüse binmek için öğrenci kartımı unuttuğumdan yurda geri geldim. Otobüs kaçırdım ve şimdi aktarmalı başka bir otobüsle gideceğiz. Arkadaşlar şimdi metrodan indim. Şu an üniversiteye doğru ilerliyorum. Herhalde şu Moda Caddesi de o tarafta. Hatta şu an içinde bile olabiliriz. Tam olarak neresi bilmiyorum. Şimdi onu arıyoruz. Arkadaşlar bu önemli turistik yerlerde böyle kırmızı kıyafetli üstünde tourist information, turist bilgi yazan insanlar geziyorlar. Az önce onlarla karşılaştım ve onlara sordum. Onlar da bana yol tarif ettiler. Şimdi gidiyoruz.
Sorry, I'm gonna leave. I'm driving so far. Tell me why you coming to me and say you want me again. Never wanna lose me.
'Cause I'll be missing you. Together, together.
Korona arabası arkadaşlar. Arkadaşlar hayatımda ilk kez canlı canlı korona avcısı dayıları gördüm. Siz de gördünüz. Kızın biri bir şeyler söyledi. Sonra dayılar bir yeri çek ettiler falan, anlamadık. Herkes durup bakıyor. Herkes panik. Çok yakında mescit var diye tam sevinmiştim ki kapalı mescit. Evet, bu aralar mescitler kapalı olabilir arkadaşlar. Koronadan dolayı ben onu unuttum. Neyse. Ama burada mescit bulmak ya da helal yemek bulmak düşündüğüm kadar zor değil. İlk hafta çok zorlandık ama şimdi daha iyi. Genelde balıklı şeyleri biraz öğrendik. Neleri yiyebileceğimizi falan. Helal olmasa da etsiz şeyler de bulunabiliyor, çok kolay olmasa da. Az önce işte size bu Fashion Street'i, moda sokağını gezdirdim. Gayet güzel şeyler vardı. O Kore stili şeyler gerçekten vardı. Ve genel olarak fiyatlar 5000 won, 10.000 won falan. Yani 25 lirayla 50 lira civarı. Bu Korelilerin giydiği işte küçük süveterler, küçük hırkalar, daha sonra bunların giydiği böyle tülümsü elbiseler oluyor ya, çiçekli küçük, böyle kibar. Onlar falan hep 10.000 won falan da. Beğendiğim birkaç şey oldu ama almadım. Çünkü mont bakmaya geldim. Asıl amacım bu. Ve paramı bölmek istemiyorum. Şimdi burada büyük bir AVM var Seul'de. Gelmişken ona da uğrayalım. Bir durak zaten buraya. AVM'ye bakalım bir de. Bakalım geçen gittiğim kadar kötü mü bu da? Yine aynı Lotte AVM. Ama baş AVM olduğu için <laughs> ana AVM bu sanırım, yani Lotte'nin outlet'i bir de. Bir de Seoul Station'da, yani tam merkezde. Umuyorum ki daha az basık bir yerdir. Orada görüşürüz.
Yeah.
Evet dostlarım, göstermiş olduğum AVM'ye geldim. Mont baktım ama ve lakin kış sezonu bittiği için montların hepsini kaldırmışlar abi, öyle dedi. Yok yani hiç mont bulamadım. Böyle yün kabanlar falan vardı. Onlar da acayip pahalıydı. Böyle 1000 won'a falan gördüm yani. Bu outlet'e baktım başka şeyler var mı diye de yok. Size göstermedim. Size göstermedim çünkü yine havaalanındaki gibi böyle küme küme yapmışlar. Açık büfe gibi. Ve direkt üstünüze üşüşüyor çalışanlar. O yüzden göstermedim. Zaten bir numarası da yoktu, merak etmeyin. Şimdi Incheon'a gidiyoruz. Incheon'da da Hyundai Premium Outlet var. Bir de onu check edelim bakalım. Doymak bilmiyoruz outletlere. Burası da Seoul Station.
우리 같이 걷던 곳, 그 골목 거기 어딘가 너와 나누곤 했던 수줍었던 얘기들, 너는 나를 쉬게 하고.
Arkadaşlar görüşmeyeli çok oldu. Neden çok oldu biliyor musunuz? Ben güzel güzel uslu uslu otururken metroda bir anda metro şoförü makinist dayı bir anons geçti ama Korece geçti. Ve tam duraktaydık o an, duruyordu metro. Birkaç kişi indi böyle. Ne geçtiğini ben anlamadım normal olarak. Sonra metro yön değiştirdi. Sonra ben çok uzaklaştım gideceğim yerden. Bayağı bir uzaklaştım yani. O yüzden gece oldu ve ben hala yollardayım. Yaklaşık olarak 2-2,5 saattir metrodayım. Şu an <laughs> ve hala AVM'ye gitmeye çalışıyorum. AVM kapanmadan yetişmeye çalışıyorum. Asla vazgeçmedim de. Öyle yani. Yollarda gece yaptık. Ve o kadar kalabalıktı ki metro. O kadar çok insanla dip dibe yolculuk yapmak zorunda kaldım ki. Allah'ım sen koru. İnşallah bir şey olmamıştır valla. Öyle yani. Korece yaptı anonsunu da hiç takmadı. <laughs> Zaten bir bendim yani. Metroda yabancı bir benim için tabii yani İngilizce anonsum geçsinler. Kimse yok yabancı. Öyle.
시설 설계 소독 및 직원 위생 관리를.
Evet arkadaşlar, Hyundai'de de <laughs> Hyundai Outlet'inde de istediğim mont yokmuş. Yine kış sezonu bittiği için kaldırdık dediler. Ama bayağı ucuz şeyler gördüm. Tam Adidas'ta Nike Outlet'i buldum ki fiyat karşılaştırması yapacaktım. Kapattılar mağazayı. 8.30'da kapanıyordu. 8'de kapattılar kapıları. O Skechers ayakkabı mesela 200 lira falan, çok iyi yani. O modelin. Beğendim. Buraya ayrı bir gün sabahtan gelinip akşama kadar gezilir. Çok güzel yemek yerleri vardı, bir de kafeleri falan. Şimdi şarjım bitti, sıfır. Kafadan hatırladığım kadarıyla inşallah yurda gidiyorum.
거리던 웃음
Buradayız.
자꾸 내게 기웃대던 시선
Buraya gidiyoruz. Doğru gelmiş. Evet dostlarım, ben şimdi geldim. Metrodan indim, yurduma yürüyorum. Bugünkü videomuz böyleydi. Size buradaki kıyafetleri ve biraz fiyatlarını göstermek istedim. İki kalem yer gezdik. Hem böyle ucuz olan 5000, 10.000 won. Şimdi won'u 1000 won'u 5'le çarpıyorsunuz. Yani 25-50 lira ayarında olan, bir de daha böyle markalı ürünlerin fiyatlarını gösterdik. İki AVM gezdim, çok yorgunum. Yurda gidip yemek yemem lazım. Sabahtan beri yemek yemedim. Kahvaltıylayım. Öyle yani, ben merak ediyordum çok gelmeden önce fiyatlar nasıldır falan. Ben de öğrendim, siz de öğrendiniz şu an. Ama o en son gittiğimiz Hyundai Outlet çok güzeldi gerçekten. Lotte'yi bin basardı. Burada Kore'de Lotte ve Hyundai, bunlar Kore'nin köklü şirket grupları. O yüzden rakipler yani, ama Hyundai çok güzeldi. Gece olmasına rağmen, çok görememe rağmen ve fiyatları olarak da güzellikler yapmışlar. Yani hakikaten outlet gibi de. Onu ayrı bir tekrar gezmeye gideceğim. Ayrı bir videoda izleyebilirsiniz belki, bilmiyorum. Öyle, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi geceler.
살짝 맞닿는 어깨 스치는.